İnfertilitede beslenme ve obezitenin önemi var mı? Beslenme etkili mi? Kilo alımı, obezite, morbid obezite etkili mi? Hem erkeklerde hem kadınlarda obezite, erkeklerde sperm kalitesini bozuyor, kadınlarda tabii ki yumurtlamayı bozuyor. Karın içerisindeki yağ dokusundan östrojen, ekstra bir östrojen salınımı olduğu için kadınlarda yumurtlama bozuluyor. Bu vakaların çoğu polikistik overli kadınlar oluyor. Erkeklerde de aynı şekilde fazla kilo obezite sperm kalitesinde, sayısında, karakterinde, morfolojisinde azalmalara yol açıyor. Her şeyde olduğu gibi sağlıklı beslenme, kilo verme, üreme sağlığında da infertilite de çok önemli. Erkeklerde ve kadınlarda sağlıklı beslenme, sebze meyve tüketimi, şekerden, tuzdan nispeten uzak durmak veya azaltmak, karbonhidrat ve yağlı besinlerden uzak durmak, daha çok dediğim gibi sebze, meyve ama sebzelerde de koyu yeşil yapraklı bitkilerin tüketimi hem erkeklerde sperm kalitesi hem kadınlarda yumurtalık kalitesinin, yumurta kalitesinin, yumurta sayısının artması, spermin de hareketli morfolojisinin artması bakımından bizim için pozitif etki sağlıyor. Bu yüzden infertil çiftlerin kilolu olsun olmasın ama özellikle kilolu olanların hem kadın hem erkek kilo vermeye gayret etmesi ve sağlıklı beslenmeye önem vermesinde fayda var.